Aslan! Aslan! Kapıyı açın. Ne oluyor orada? Açın kapıyı. Siz kim olduğunuzu zannediyorsunuz ya? Ya anladık tamam zenginsiniz. Gücünüz her şeye yetiyor. Tek bir telefonla ha insanları hapishaneye attırıyorsunuz. Bir tek telefonla davaları kapattırıyorsunuz. Anladık. Bu dünya sizin için dönüyor. Herkes her şey emrinizde. Ama o masum insanlardan ne istediniz? Sizin derdiniz benim neyse, hesabınızı benimle göreceksiniz. Zeynep sen neden bahsediyorsun? Bilmiyorum. Niye yalan söylüyorsun? O taksi Özcan'ın ekmek teknesiydi. Adam oradan para kazanıyordu. Oradan kazandığı parayla karısına, annesine, babasına bakıyordu. Siz adamın taksisini yaktınız. Onun ocağını yaktınız. Neden? Neden? Çünkü ben hayatınızdan gideyim diye öyle mi? Zeynep. Ya. Ya hadi bunlar acımasız insanlar. Peki ya sen aslan? Hiç mi için acımadın? Hiç mi vicdanın yok senin? Ya lütfen sakin olur musun? Olanların hiçbirinden benim haberim yok. Haberin mi yok? Evet. Tabii. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Benim oğlumu çaldınız, haberin yok. Polisler hastanenin tepesinde peşimden geldiler, haberin yok. Ablan davayı kapattırdı, haberin yok. Adamların, Özcan'ın taksisine benzin döküp yaktılar. Yine senin haberin yok değil mi? Peki senin neden haberin var aslan? Konuşsana. Bir şey söylesene. Bak ya ben yıllardır acılar çekiyorum. Neden? sizin gibi insanlar yüzünden. Ve sizin yüzünüzden şimdi bir kabusun içindeyim ve uyanamıyorum. Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Beni mi öldüreceksiniz? Ya saçmalama neden öldüreyim seni? Tabii, tabii ben saçmalıyorum. Yeter ya. Ben her şeyi anlatacağım. Çınar nerede? Zeynep. Çınar evde yok. Zümrüt'te gittiler. Ne demek Çınar evde yok? Nereye gittiler? Lütfen sakin olur musun? Zümrüt bir süreliğine arkadaşına gitmek zorunda kaldı. Tamam Bu kadın oğlumu kaçırdı. Hayır. <laughs> Biz Zümrüt'te boşanıyoruz. Bu yüzden gitti. Ne oluyor burada? Hünkar çıktı sahneye. Şimdi oyunu izle. Ne iş var bu kızın burada? Abla, sakin Gene geldin evimde rezalet mi çıkartıyorsun ha? Defol git buradan. Abla lütfen. Siz nasıl insanlarsınız ya? Siz nasıl yaktınız o adamın taksisini? Eşkıya mısınız siz? Bana bak sen çok iyi ileri gittin artık. Lütfen sakin olur musun? Lütfen. Benim rezalet çıkartmama gerek yok ki. Siz her şeyi hepiniz hallediyorsunuz zaten. Zeynep lütfen artık yeter. Bak bu olan biten hiçbir şeyden benim haberim... Tabii aslan tabii. Bana inanamıyorum. Nasıl bu kadar gözüm karardı. Bir gün senden bu kadar utanacağın... ...aklımın ucundan geçmezdi. Yazıklar olsun.